Herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, bugün bu elimde görmüş olduğunuz battaniyenin yapılışını size tarif edeceğim. Ee, tek tek ilmek ilmek göstereceğim ama göstermeden önce bu battaniyenin kaç yaşında olduğunu söylemek istiyorum. Bu battaniyemiz tam otuz yaşında. yirmi dokuz otuz yaşında. doksan bir yılında bu battaniyeyi ben oğluma örmüştüm. Şöyle bir santimini de ölçeyim. Tam doksan santim yapmışım. doksan çarpı doksan. Bu modeli ben o zamanlar kendim kafamdan uydurmuştum. Bakın kendi kafama göre böyle şekiller vermiştim. Bakın kenar kısımlarına bu şekilde yapmışım. Tabii ipini hatırlamıyorum. O zamanlar bu ipi almışım, örmüşüm ama markası nedir, bebe yünü müdür, nedir bilmiyorum. Yine de otuz senede olsa bu zamana kadar biraz sağlam kalmış. Bunu ben saklamıştım. Epeyce bir zaman sakladım. Arada gelen e, misafirlerime diz örtüsü olarak vermiştim. Bayağı da eskimiş. E, şimdi ben bu modelimizi yeni ipliklerle yapılışını size anlatacağım. Şunu böyle bir kenara alayım. Lif ipiyle çalıştım bunu. E, pembe ile başladım. Pembe ile başlayıp önce bir sıra e, kutucuklar yapıyoruz. Boş kutucuklar. Sonra üstüne örneğimizi kuruyoruz. Bunu da ben bu şekilde çalıştım. Sırf size göstermek için. Bakın iki sıra pembe yaptım. iki sıra gri, iki sıra beyazla yaptım. Şimdi bu örneğimizin kurulumunu, yapılışını birlikte yapacağız. Bunu da bir kenara alayım. Burada dursun. Ben başka bir iplikle başlayacağım. Şimdi sevgili hanımlar, on beş yirmi tane zincir çekeceğim yine her zamanki gibi. Evet hanımlar, ben zincirlerimi çekerken siz de kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup bildirim tuşunu da açarsanız çok sevinirim. Ee, ilk sıramızın zincirlerini biraz gevşek çekelim. Sevgili hanımlar, bu arada benim diğer kanalımı da takip ederseniz sevinirim. Onun ismi de Ören Bayan Dilruba. Zincirlerimi tamamladım. Şimdi bakın tığımın başına ipliğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire bir trabzan yapıyorum. İki kere de çıkardığım trabzanı. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincire Bir ikili trabzan daha. iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincire bir trabzan daha. bir, iki zincir çekiyorum ve devam ediyorum. Bakın zincirimizin üstünü böyle kutucuklarla bir sıra boyunca dolduracağız. Evet, son kutucuğumu da bitirdim. Şimdi örneğimizi kuracağız. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Tığımın başına ipliğimi aldım. Bakın ilk yuvamıza, yani ilk peteğimizin içerisine bir, iki, üç tane dolgulu fıstık yapıyorum. Fıstığımı sabitliyorum. bir, iki tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içine bir, iki, üç. üç defa dolduğum bir fıstığı yapıyorum ve fıstığımı sabitliyorum. Bakın arada zincir çekmiyorum. Bir tane kutucuk atlıyorum. Diğer kutucuğa geçiyorum. bir, iki, üç defa doluyorum ve bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir, iki, üç defa doluyorum ve sabitliyorum. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Benim ipim biraz kalın olduğu için, bu ipliğim biraz kalın olduğu için üç defa doldum. Ama lif ipiyle yaparken dört defa doldum. Tabii bu dolgu işlerini siz kendi elinizin ayarına göre az ya da çok yapabilirsiniz. Şimdi bir kutucuk daha atlıyorum. iki, üç defa doluyorum. Fıstığımı sabitleyip bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir, iki, üç defa doluyorum ve fıstığımı sabitliyorum. Bir fıstık atlıyorum, pardon bir kutu atlıyorum. İkinci kutuya tekrar devam ediyorum. bir, iki zincirimi çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine iki, üç. Fıstığımı sabitliyorum. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Bir tane atlıyorum ikinci kutucuğuma. iki, üç.
Evet, tığımın başına ipimi doluyorum. Aynı yuvaya bir, iki, üç. Bir kutucuk atlıyorum. İkinci kutuma bir, iki, üç defa doluyorum. Fıstığı sabitliyorum. iki zincir çekiyorum ve tekrar aynı yuvanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Bakın bir, iki, üç zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Evet, bu sırada da bakın iki fıstık yapıp ikişer zincir çektiğimiz yuvalara tekrar aynı işlemi yapacağız. Bakın bir, iki, üç. üç defa doldum. Fıstığımı sabitledim. iki zincirimi çektim. Aynı yuvanın içerisine iki, üç. Diğer yuvaya atlıyorum. bir, iki, üç defa doluyorum ve iki zincirimi çekip aynı yuvanın içerisine tekrar bir fıstık yapıyorum ve fıstığımı sabitliyorum. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Evet sevgili hanımlar, bu şekilde devam ediyor. E, bu arada tığ numaramı söylemeyi unutmuşum. Tığ numaram üç buçuk milimlik tığla yaptım. Bu kalın iplik olduğu için. Şimdi birkaç sırada lif ipiyle yapalım. Şimdi bunun iki sıra pembeyle yapmıştım. iki sıra gri ile yaptım. iki sıra beyazla yaptım. Şimdi pembeye geçeceğim. Bu arada ipliklerin de rengini nasıl geçiş yaptığımızı da göstermiş olayım. Bakın ipliklerimi kırmadım. E, kenarlarına nasıl olsa kenar oyası geçeceğiz diye iplikleri kırmadım. Şimdi hemen bakın ipliğim beyazdayken pembe iplikle geçiş yapıyorum ve bir, iki, üç zincir çekip örgümü çevirdim. Tığımın başına ipimi doladım. Bakın yuvanın içerisine iki fıstığın arasına yani bir, iki, üç, dört defa doldum. Çünkü ipim ince olduğu için dört defa doldum. Aralarda da üçer zincir çektim. bir, iki, üç ve dört.
Fıstığı sabitledim. Şimdi diğer tarafa atlıyorum. Bakın. Tığımın başına ipliğimi aldım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çektim. Bunda üç zincir çekiyorum. Diğerinde iki zincir çekmiştim. İpliğim kalın olduğu için. iki, üç, dört. Sabitliyorum ve kenara atlıyorum. Bakın tam şu iki fıstığın arasından devam ediyoruz. iki, üç, dört. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Tekrar söylüyorum, bu lif ipi olduğu için üç zincir çektim ve dört defa doldum. Diğer iplik, yani ilk gösterdiğim iplik kalın olduğu için onunla üç defa doldum fıstıklara. Aralarda da iki defa zincir çektim. Örgümüz bu şekilde ilerliyor. Çok basit bir örnek. Gerçekten çok basit ve çok gösterişli. E, renklerin ayarlamasını siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben üç renk kullandım. Pembe, gri ve beyaz kullandım. Dönüşümlü olarak devam edeceğim yapmaya. Bakın iki, iki iplikle de örneğimizin kurulumunu size gösterdim. Bakın o da burada. Bu da esas battaniyemiz. Onu da şöyle koyalım. Evet, bu da eski battaniyemiz. Dediğim gibi yirmi dokuz otuz yaşındaki battaniyemiz. Sevgili hanımlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.